Merhabalar, ben uzman doktor Gülnaz Ulusoy, Tunceli Merkez Toplum Sağlığı Merkezi Başkanı olarak görev yapmaktayım. Halk sağlığı uzmanıyım. Ülkemizde her Nisan ayının son haftası aşı haftası olarak kutlanmakta. Aşılamalar her yıl milyonlarca insanın, çocuğun hayatını kurtaran düşük maliyetli sağlık müdahalelerinden birisidir. Ülkemizde 1981 yılında başlatılan genişletilmiş bağışıklama programı, sosyoekonomik durumu, coğrafi konumu ne olursa olsun tüm çocuklara ulaşılmaya çalışılan ve tüm çocukların eşit şekilde aşılanmasını sağlayan önemli bir çabadır. Bu program kapsamında 13 hastalığa karşı aşılama başarılı bir şekilde sürdürülmektedir. Bu hastalıklar difteri, boğmaca, tetanos, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, tüberküloz, su çiçeği, hepatit A, hepatit B, hemofilis, çocuk felci, hemofilus influenza tip B ve pneumokok hastalığına karşı yapılan aşılamalardır. Etkin aşılama sayesinde 1977 yılından sonra çiçek hastalığı tamamen ortadan kaldırılmıştır. Yine çocuk felci hastalığı 1998 yılından sonra ülkemizde hiç görülmemiştir. Gebelerimize yaptığımız tetanos aşısı sayesinde 2009 yılından sonra yeni doğan tetanozuna hiç rastlanmamıştır. 2011 yılından sonra ise difteri hastalığı tamamen ortadan kaldırılmıştır. Kızamık eliminasyon programı çerçevesinde 2002 yılından sonra ülkemizde kızamık hastalığında ciddi azalmalar görülmüştür. Çocuklarını aşılatmak her ebeveynin en önemli sorumluluklarından birisidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.